Herkese merhaba arkadaşlar, PES iki bin yirmi bir Mobil'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yarın gelecek muhteşem oyuncuların analizini yapacağız. Ayrıyetten Perşembe günü hangi ikonlar gelecek onun üzerinde duracağız. Oyuncuları değerlendireceğiz. Belki de sezonun son Player of the Week top açılımlarını yapıyor olabiliriz arkadaşlar. Çünkü bundan sonraki gelecek oyuncular artık bizi çok fazla heyecanlandırmaz. Zaten artık yavaş yavaş da oyunun çıkma tarihleri de yaklaşmaya başlıyor arkadaşlar. Hemen merak edenler için e, geçmiş dönemlerdeki e, tecrübelerimizden aktaralım arkadaşlar. Normalde e, önce bir demo çıkar arkadaşlar. Bu betaydı bu çıkan. E, PES iki bin yirmi ikinin betası çıkmıştı biliyorsunuz. E, demo çıkacaktır diye düşünüyorum. Ağustos'un sonlarına doğru da konsola artık oyun çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Mobile peki ne zaman çıkacak? Mobile biraz geç geliyor arkadaşlar. Bir buçuk iki ay gibi bir süre sonra mobile çıkıyor. Bilginiz olsun. Ağustos yani Eylül, Ekim başına falan denk gelir diye düşünüyorum. Ama Eylül ayını geçer diye düşünüyorum. Eylül yani Ağustos, Eylül, Ekim geçer. Ekim'in başına veya ortalarına doğru oyun çıkar diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak eklemiş olalım. Şimdi genç starlar ve İspanya'nın M V P'leri gelecek arkadaşlar. Yani bizlerin seçtiği oyuncular gelmiş olacak. Peki e, ikon olarak ne gelecek? İkon olarak bu hafta arkadaşlar Barcelona bekleniyor ve en çok beklenen ikon muhtemel gelme ihtimali var arkadaşlar. Bilginiz olsun ama şunu asla unutmayın, biliyorsunuz Konami çok fazla ters köşe yapmayı sever. Ee, sağ gösterip sol her zaman vurduğunu çok gördük arkadaşlar. Birçok yabancı sayfanın vesairenin bilmem neyin herkesin beklentisi bu hafta Neymar'ın, yani haftaya Perşembe günü Neymar'ın geleceği arkadaşlar, bilginiz olsun. Neymar'ı zaten hepiniz biliyorsunuz. Normal kartı yüz. En son güncellemede normalde ilk önce yüz bir olarak gelmişti. Daha sonra yüz iki olaraktan karşımıza çıktı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özelliklerini zaten anlatmaya gerek yok. Peki Neymar'ın yanında kimler var? Ee, Patrick Kluivert var arkadaşlar. O da doksan dokuzluk kartı. Normali doksan altı. Kulübünü seçtiğimizde doksan dokuz oluyor. Özellikleri bu şekilde, gerçekten bitiriciliği, e, hızı, fiziksel teması falan, hava hakimiyeti çok iyi olan oyunculardan bir tanesi. Bir diğer oyuncu ise Rivaldo. Normal hali doksan altı, kulübünü seçtiğimizde doksan yedi oluyor. Özellikleri gayet güzel duruyor ama çok ağır bir oyuncu olaraktan karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ee, bir tık ağır bir oyuncu ama özelliklerine baktığımız zaman gerçekten güzel özelliklere sahip Rivaldo. Şimdi bu hafta arkadaşlar Player of the Week beklemiyorum. Çünkü biliyorsunuz Euro iki bin yirmi bitti. Ondan dolayı şöyle bir tez ortaya atacağım arkadaşlar. Belki bu İspanya veya genç starlardan bir tanesini Perşembe gününe aktarma ihtimali var. Çünkü artık öne çıkan oyuncular büyük ihtimalle gelmeyecek. Bilmiyorum, bir bildirim de gelmedi ama belki bu videoyu yayınladıktan sonra bir bildirim gelmiş olabilir arkadaşlar. İşte artık öne çıkan oyuncu yayınlanmayı planlamıyoruz diye Perşembe günü için. Öyle bir bildirim henüz gelmedi. O yüzden belki bu Öne çıkan oyuncuları, yani bu genç starlarla İspanya'nın e, starlarını belki Perşembe gününe aktarma ihtimalleri olabilir diye tahmin ediyorum. Max seviyelerini hepiniz zaten biliyorsunuz. Dediğim gibi sezonun belki de son genç starları e, top açılımı olacak. Çünkü bizi heyecanlandıran bu saatten sonra bu sezonda artık oyuncu geleceğini zannetmiyorum. Hemen Henderson'dan başlayalım. doksan dört genel derece. E, düşükten büyüğe doğru gideceğim arkadaşlar. Yani genel derecesi en düşükten en yükseğe doğru ilerleyeceğiz. Kalecilik özellikleri bence e, genel derecesine göre gayet güzel. E, yakalama, uzaklaştırma hariç diğer özellikleri doksan dokuz. Yani önemli olan farkındalık ve refleksler e, direkt doksan dokuz zaten. E, bir seksen sekiz boyunca da bir kaleci. Yani Henderson için kimsenin de top açılı yapacağını zannetmiyorum. Zinchenko doksan dört genel derece. Çok fazla e, yani standartların üstüne çıkamamış diyebiliriz. Ne kadar defansif farkındalığı çok iyi olsa da e, gerçi birçok mevkide de oynayabiliyormuş ya. Formu ama beş. E, yani açılmaz. Ndidi doksan beş genel derece. Top kazanması doksan dokuz, hızı seksen sekiz, dayanıklılık doksan dokuz, fiziksel temas doksan. Gerçekten e, D O S mevkinde iyi oyunculardan bir tanesi. Formu da altıymış. Fena değil. Maça çıkarken yani morali çok kötü çıkmaz diye düşünüyorum Ndidi ama e, birçok kişi artık marketten e, Patrick Vieira'yı aldığı için e, yani D O S mevkine artık oyuncu aramıyordur diye düşünüyorum. Arejo, Barcelona stoper doksan beş genel derece gelmiş. Özellikleri fena değil. Standartların bir iki tık üstünde olduğunu düşünüyorum. Ama stoper mevkinde çok fazla oyuncumuz var. Forma altı fena değilmiş. Top açılımı yapmaya değmez ama. Declan Rice doksan yedi genel derece. Özellikleri gayet güzel duruyor. Yani, yani biraz daha hızlı olsa gerçekten Patrick Vieira ayarında bir oyuncu diyeceğim hemen hemen ama bitiriciliği falan tabii düşük. E, formu da beş olduğu için e, çok fazla gelmesini isteyeceğim oyunculardan bir tanesi değil. Fofana doksan yedi genel derece, doksan beş hız, seksen sekiz hızlanma, doksan altı defansif farkındalık ve top kazanma, doksan dokuz sıçrama, boyu kaçmış, bir doksan boya, doksan dokuz sıçrama, doksan yedi fiziksel temas. Yani çok iyi duruyor ama işte şu formunun beş olması, biliyorsunuz kondisyon derecesi sabit C olduğu için artık şu formlar önemli arkadaşlar. Güncelleme olmadığı için canlı güncelleme. Yani Fofana çok fazla B A gelecek de bir oyuncu da değil zaten. E, formunun da bir tık kötü olması. Tabii maça çıkarken moral, yani moral önemli arkadaşlar. Gerçekten önemli. Davies doksan sekiz genel derece, oyunun ilk doksan sekiz sol beki diyebiliriz bu sezon için arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok Davies'i. Yani özellikleri gerçekten muazzam duruyor. doksan altı form bence Doks-, e, şey formu pardon altı, doksan altı nereden çıktı ya? Form altı, bence yediyi hak ettiğini düşünüyorum. Davis'in gerçekten e, muazzam bir oyuncu. Takım kötü oynadığında bile Davis kendini ön plana çıkartabiliyor. Top kazanması falan da var. Bulmak istediğim oyunculardan bir tanesi e, Davis. Musiala doksan dokuz genel derece, yine muhteşem özelliklere sahip bir oyuncu. E, formunun <laughs> dört olması tabii ki çok çok kötü ama takım gücü adına e, takımımda görmek istediğim oyunculardan bir tanesi. Bir ara daha doksan dokuzluk kartı gelmişti. Birçok arkadaşımızda da var. E, belki Musiala'sı olanlar tabii ki Musiala'nın gelmesini istemez açıkçası diye düşünüyorum. Sancho doksan dokuz genel derece, yine özellikleriyle ve Sancho'yu sevenler birçok kişi e, biliyorum ki top açılımı yapacaktır, Sancho'yu isteyecektir diye düşünüyorum. Yine formu düşük olan oyunculardan bir tanesi, beş olaraktan gelmiş ama yine Sancho'yu e, çok fazla isteyecek oyuncular vardır. Bana gelmesini istemem. Ben de doksan dokuzluğunu bulmuştuk çünkü e, İngiltere top açılımından. Ansu Fati yüz olarak karşımıza çıkıyor. Özellikleri çok çok iyi. Bitiriciliği doksan altı, şut gücü doksan iki. Yani top kontrolü, hız hızlanmasına girmeye de gerek yok zaten. Fiziksel teması ve formu bir tık kötü olsa da Ansu Fati bitiriciliği ön plana çıkıyor. Ama markete geldiği için, birçok kişi aldığı için ee, çok fazla Ansu Fati isteyecek olan kimse de yoktur diye düşünüyorum. Son oyuncumuz Erling Haaland. Yani bizi en çok heyecanlandıran oyunculardan bir tanesi. Çok fazla e, yani oyunda yer alan bir takıma gitmesini çok istiyorum. Yani Borussia Dortmund'dan e, ayrılıp ya da Borussia Dortmund'la e, bir sözleşme yapıp en azından e, çakma bir isimle en azından oyunda yer almış olsa haftanın oyuncularına gelebiliyor. Ama e, oyunda hiç yer almadığı için Borussia Dortmund e, gelemiyor. Yani ya bir takıma gitmesini çok isterim bu sene ya da e, Dortmund'un en azından çakma bir isimle oyunda yer almasını çok isterim Erling Haaland için. Yani özellikleri bir ikonda bulunması gereken özelliklerden bir tanesi. Bir karşılaştırma yapmıştık zaten biliyorsunuz. Oyunun en iyi forvetleriyle bir karşılaştırma yaptık. Ee, yani bir iki oyuncu e, neredeyse iki tane oyuncu, e, bir tanesi geçti sadece. Rashford geçmişti. E, Rummenigge de kafa kafaya gelmişti. E, onun dışında diğer oyuncular Haaland'ı, yani şu kartını, Player of the Week kartını geçememişti. Abartı diyenler var, hak ediyor diyenler var. Bence e, hak ediyor diye düşünüyorum. Gerçekten e, yetenekli bir oyuncu. En çok istediğim oyunculardan, performansını merak ettiğim oyunculardan bir tanesi. İnşallah bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen İspanyol oyuncuları da hızlı hızlı geçelim. E, İspanyol M V P'leri de gelecek arkadaşlar. Jordi Alba doksan dört olarak geliyormuş. Özelliklerini hemen gösterdiğimiz zaman fena değil ama formu beş, doksan dört genel derece. Şimdi ücretsiz Davis varken de Jordi Alba'yı kimse oynatmaz. Oblak doksan beş genel derece. Bütün özellikleri uzaklaştırma doksan sekiz hariç doksan dokuz.
Gayet iyi bir kaleci. Birçok kişi de kullanıyor Oblak'ı. Bende de var zaten. Trippier doksan beş genel derece. Standartların çok üstüne çıkabilen bir oyuncu değil ama özellikleri fena da değil. E, doksan beş birçok kişi de şimdi Arnold varken de Trippier'i oynatmaz diye düşünüyorum. Rafael Varane doksan yedi genel derece. Özellikleri çok çok iyi. Hava hakimiyeti çok iyi. Yani Varane benim sevdiğim stoperlerden bir tanesi. E, bende var. O yüzden bana gelmesini istemem. Karim Benzema doksan yedi genel derece. Çok fazla tercih edilemeyen ara ara e, maç day'lerde oynatılan oyunculardan bir tanesi e, diyebiliriz Karim Benzema için. Toni Kroos doksan yedi tam bir pasör oyuncu. E, biraz hızını burada yükseltmişler sanki. Hız hızlanması bir tık iyi gibi. Top kontrolü doksan dokuz. Alçaktan pas, yüksekten pası çok iyi. Formu sekiz çok önemli. E, maça yani kondisyon derecesi C olsa da arkadaşlar maça e, çıkma e, morali çok yüksek çıkma olasılığı yüksek. Çünkü formu en yüksek düzeyde e, diyebiliriz. Toni Kroos bu özelliği ön plana çıkartıyor. Bitiriciliği de seksen yedi gayet güzel. Şut gücü doksan dört. Llorente doksan dokuz hızla ön plana çıkan oyunculardan bir tanesi, bende vardı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Performansını değerlendirmiştik. Bence gayet güzel bir kart ama tabi standartların çok çok üstüne çıkamamış. seksen sekiz bitiricilik bence bir ofansif orta saha için fena değil. İdare eder diye düşünüyorum. Luis Suarez doksan sekiz genel derece gelmiş. Baktığımız zaman yani yetmiş yedi hız hak etmiyor diye düşünüyorum. Ya bir en az seksen üç seksen dört olması lazım bence. Ee, biraz düşük kalmış diye düşünüyorum ama özellikleri fena değil. Luis Suarez sırtı dönük çok iyi top oynuyor. Gerçekten ben bir rakipte denk gelmiştim. Ee, hemen hemen her topta yani şu fiziksel temasıyla dengesi çok iyi olduğu için yani sırtını diyerek yaslayıp topu alıp kontrol edip sağa sola çok güzel dağıtıyordu. E, o konuda Suarez'in üstüne bir oyuncu da bilmiyorum denk gelmedim arkadaşlar. Frenkie de Jong doksan sekiz genel derece. Yani Toni Kroos'un hızlı halini düşünün arkadaşlar. Tabi bitiricilik ve şut gücü bakımından Toni Kroos'tan düşük ama e, onun e, pasör, tam bir pasör oyuncu. E, ama hızlı, hızlanması, top kontrolü sürmesi, sıkı top tutması çok iyi. Biraz bitiricilik ve şut gücü de olsa güzel olur ama daha çok orta sahaya yönelik bir oyuncu olduğu için e, şey olarak, bitiricilik olarak da ön plana çıkamamış. Sürpriz oyunculardan bir tanesi Konde. Bilmiyorum doğru mu okudum? Konde diye mi okunuyor? Konde diye okuyacağım. Neyse. Sürpriz dedim çünkü muazzam özelliklere sahip. Bilmiyorum yani e, beklediğim şey aslında. Çünkü Konami'nin hani sezon sonu olduğu için oyuncuları abartmasını bekliyordum zaten. Beklediğim oyunculardan bir tanesiydi. Yani oy, bu şekilde oyuncular bekliyordum daha doğrusu. bir yetmiş sekiz boyunda, sıçramayı doksan dokuzda kapatmaya çalışmışlar. E, boyunun kısa olduğunu bir stoper oyuncu. doksan bir hız, doksan, seksen beş hızlanma, doksan altı dayanıklılık, fiziksel teması da gayet iyi.
Defansif farkındalığı ve top kazanması çok iyi. Genç olduğu için diye düşünüyorum. otuz beş seviye bir oyuncuymuş. Gerçekten çok ilgi çekiyor. Ee, yani burada en çok ilgi çeken oyunculardan bir tanesi e, bu Kounde ile De Jong olduğunu düşünüyorum ben zaten. Top açılımı yapılırsa bunlar için yapılır ama ben e, riske girmem. Bu iki oyuncu için MyClub parası harcamam. Son oyuncumuz Lionel Messi. Zaten Lionel Messi'yi anlatmaya gerek yok. Defalarca ücretsiz verildi. Ee, ne bileyim defalarca Barcelona geldi. Birçok kişi oradan buldu vesaire gibi. Yani konsolda bile ben üç tane falan bulmuştum. Düşün yani konsoldan çok fazla top açılımı yapmamama rağmen Messi'yi iki üç kere bulmuştum. Yani Messi için de kimse top açılımı yapmaz zaten diye düşünüyorum. Son oyuncumuzdu. Bakalım merakla bekliyoruz arkadaşlar. En çok bizi heyecanlandıran oyunculardan bir tanesi Erling Haaland zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım pazartesi günü e, inşallah perşembeye aktarmazlar dediğim gibi arkadaşlar. Pazartesi günü merakla bekliyoruz Erling Haaland'ı. E, videomu da buradan aktarıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.